Tekno Caddesi kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle dört paketin kutu, kutu açılımını yapıyoruz. İyi seyirler diliyorum. İlk öncelikle lehim pompamızdan başlayalım ama diğer kutuları geri çekelim. Ee, lehim pompamız Fuji marka bir lehim pompası. Bu lehim pompası ne işe yarar? Ee, şeyin üstündeki herhangi bir mesela delikli plaket olsun. Delikli plaketin üstündeki fazla lehimi söküp atıyor. Ee, böyle çekiyorsunuz. Şöyle oturuyor. Ondan sonra bu düğme basarak hop lehimi çekiyor ucundan. Çektiği lehimi de şuradaki şöyle çeviriyorsunuz. Ve hemen çıkıyor. Buradan boşaltabiliyorsunuz. Böylece daha uzun ömürlü oluyor. Lehim pompamızı da şöyle koyalım. Gördüğünüz gibi. Şurada da zaten kullanım kılavuzu var. Şöyle yine göstereyim. Şöyle bastırdık, çektik. Hemen diğer kutumuzda devam edelim. Şöyleymiş. Kutumuzdaysa hemen açalım be. Tamamdır. Bu kutumuzda da e, joystick'imiz var, iki eksenli. Bunların hepsinin linki aşağıya bırakacağım. E, hemen diğer bir kutumuza geçelim. Bu kutumuzda yardımcı el kutusu sanırsam. Evet. Hemen yardımcı elimizi çıkartalım. Aa, niye böyle geldi bu? Bir dakika. Cıvataları tam gelmemiş. Yani tam gelmemiş derken sıkı gelmemiş. Şunu da sıkalım. Büyüteçli ben hemen bunu bir yapayım. Ya da herkese böyle gelebilir. Bunu bilmesi, yapmasını bilmeyen kişiler için ben de şimdi videoda yapayım. Şimdi öncelikle şunu bir şöyle bir geri atalım bir. Şöyle iki adet şey hemen sanırsam bu ikisini şöyle yapıp şuraya koyuyormuşuz. Ondan sonra bunu da bu ikisinin arasına geçip tutuyormuşuz. Kelebek somunumuzu sıkıyormuşuz ama sıkamadık. Niye sıkamadık? Şöyle tuttur. Niye bunu demonte getirirler ki zaten ya? Bunu iki kişi yaparsanız daha uygun olacaktır. Ben hemen bir kol yapıp diğer kolda yapacağım. Şöyle sıkabilirsem. Heh. Tamamdır. İki kişi yaparsanız daha basit olur dediğim gibi. Sıktık.
Gördüğünüz gibi hı, tamamdır. üç yüz altmış derece dönebilen şöyle bir kolumuz oldu. Şöyle döndürelim. Ben şimdi hemen diğer kolu da yapayım ve geleyim. Gördüğünüz gibi hemen düzelttim. Şunu bir düzgünce bir hale sokalım bir, değil mi? Şu büyüteci de bir şöyle yapalım. Bu büyütecinin yerini ayarlayabiliyorsunuz. Ha, şu cıvatayı tam sıkmamışız. Bir dakika. Cıvataların hepsini tam sıktığınızdan emin olun. Ben bunu tam sıkmamışım. Şimdi tam sıktım, artık oynamaz. Ee, bu merceğin, büyütecin yerini de şu arkadaki vidasından şöyle gevşeterek değiştirebilirsiniz yerini. Mesela ben şurada kullanırım genellikle. Tamamdır. Bu e, mercek ne işe yarıyor? Mercek değil, yardımcı kol. Tam olarak e, bu yardımcı kol şu gördüğünüz kıskaçlarıyla herhangi bir mesela e, buna bunu tutup tutturup şuradaki mesela header'ları alma, almak istiyorsak ters çevirip şöyle üç yüz altmış dön, dönebilmesi bu yüzden iyi. Buradan hemen lehimleyip şu lehim pompasıyla şöyle getirip ilk önce burayı ısıtıyoruz. Ondan sonra lehim pompasıyla namlunun ucunu böyle sıktık. Ondan sonra siyah düğmeye basarak çekiyoruz. Bu bunun işe yarıyor. Mercek bu arada çıkartılıp takılabiliyor. O da şöyle oluyor. Şu merceği böyle döndürüyorsunuz ve hop çıkıyor. Dikkat edin, mercek kırılabilir çünkü böyle yaptığınızda şu ucundaki şeyi de çıkarttık mı hop mercek direkt söküldü. Değiştirebiliyorsunuz yani. Şöyle büyütüyor. Şöyle göstereyim, büyüdü. Hemen merceğimizi böyle bunun içine alıp ondan sonra sıkıp şundan çıkan böyle düz bir şeyi bunun içine geçirerek sonra burada yeri var bunun, gördüğünüz gibi buraya takabiliyoruz. Şöyle. Vida sistemini pek sevmedim çünkü hani tamam iyi hemen çıkabiliyor ama bu hemen çıkabilmesi pek de hoş bir şey değil. Hemen yardımcı kolumuzu da geriye alalım. Şunları geriye aldık mı? Şimdi sıra geldi direnç nokta net'inkini açmaya. Hemen şurada mountları varmış. Onları bir sökelim.
Şuradan sökelim ve şuradan da şuralarda bantları varmış. Onları söktüm. Şimdi açabiliriz. İçinden çıkanların listesi ve hemen arkasına bakayım. Adres bilgisi, isim soyisim falan yazıyor. Onları tabii ki de göstermeyeceğim. Şimdi e, bunlara bakarak hemen bakalım. on iki çarpı on iki delikli plaket çarpı iki diyor sanırsam. Evet, iki adet. Miktarı iki adet. Birim fiyat üç virgül otuz üç T L. Toplamı altı virgül altmış altı lira. Çok ucuzdu. Ben de o yüzden iki tane aldım. Gördüğünüz gibi on iki çarpı on iki. Şöyle arkalarını da göstereyim. Projemiz olacak. E, uzaktan kumandalı araç yapımı. Şimdiden onu da spoiler olsun bir sonraki videolara. Hemen beş çarpı beş delikli plaket. Ondan üç adet. Birim fiyatı sıfır virgül seksen üç kuruş. Toplam üç adeti iki buçuk lira. Bu da çok ucuzdu. O yüzden üç adet aldım. beş çarpı beş. Gördüğünüz gibi. Aa, burada beş çarpı on yazıyormuş. Bu yanlış bu arada. beş çarpı değil. beş çarpı on değil bu. beş çarpı on olsa bu kare olmazdı. beş çarpı beş bu. Burada da hepsinde öyle yazıyor sanırsam. Evet ama bu beş çarpı beş. Yanlış yazılmış. Arkaları da böyle. Bundan da yine dediğim gibi üç adet aldık. Hemen listemize geri dönelim. sekiz pin N R F yirmi dört e, wireless modül adaptör diyor. O burada. Hemen onu da bir açalım. Onun da birim fiyatını göstereyim. Ondan iki adet aldım. iki adet lazım. Birim fiyatı dört virgül doksan bir yani beş lira. Toplamı dokuz virgül seksen iki. Niye iki tane aldım? Çünkü bir tane kumandaya, bir tane de aracımıza. Peki niye adaptör aldım? Çünkü eğer sadece N R F yirmi dört kullansaydım sinyal bozuklukları olabiliyor bazen. O yüzden ben ne olur ne olmaz adaptör aldım. Zaten beş lira. Şöyle sekiz bin. Diğerini de hemen açalım. Gördüğünüz gibi yine sekiz bin. sekiz pin. Tamamdır. Hemen bunları da yeni alalım. Ne diyor başka? beş milimetre kırmızı led. beş adet. Tanesi on yedi kuruşa denk geliyor. Ee, toplamı sıfır virgül seksen üç kuruş. Yani beş tanesi bir lira bile değil. Şurada.
beş milimetre. Şeffaf almadım. Şeffaf kalmamış. Şöyle üç, beş. Ben bunu yine alalım. Listemizi yine elimize alalım. Ee, iki nokta dört milimetre ısıyla daralan makaron kırmızı bir metre. Hemen bakalım. Bu bundan bahsediyor ama bu iki metre gibi. Bu bir metre değil ki. Ben hemen bunun bir boyunu ölçüp geliyorum. İlk önce siyahınkına da bakalım. Şöyle bayağı uzun bir makaron aldım. bir metre yazıyor ama bakalım ölçeceğiz. Ne kadar az ne kadar çok. N R F yirmi dört wirelles modül. Onun da hemen fiyatını göstereyim. Ee, şey ısıyla daralan makaron bir adet, o da bir buçuk liraydı. Yani azdı. N R F yirmi dört dediğim gibi iki adet. Ee, tanesi yedi buçuk lira. İki tanesi on dört virgül altmış dört kuruşa geldi. Hemen onlara da bakalım. N R F yirmi dörtlerimiz de böyle. Kablosuz haberleşmeyi sağlıyorlar. Hemen bir tanesini adaptörümüze takalım. Şöyle adaptörümüze takıyoruz. Şuradan da çıkış pinlerini alıyoruz. Hemen çıkartalım. Adaptörlerimizi N R F yirmi dörtlerimize koyalım. Listemizden devam edelim. Ee, ısıyla daralan makaron bir metre demiş. Bir adet. O da bir virgül kırk iki kuruşa gelmiş. Bu da gördüğünüz gibi bu da bayağı uzun bir makaron. iki nokta dört milimetre bu da. Bunu da ölçeceğiz. Makaron yerine koyalım. Hemen e, yine listemize alalım. Arduino Nano klon U S B C H üç yüz kırk çip U S B kablo dahil. U S B kablosu burada. Ha, fiyatını söyleyelim be. Fiyatı toplam bir adet, yani yirmi beş yetmiş dokuza geldi. Çok ucuza geldi. Kablosu burada. Böyle kısa bir kablo. on, on santim falan, on beş santim. Ölçmedim bunu. Ama çok kısa. Ben de bunun daha uzunu var. Ben almıştım çok önceden. Bir tane de Arduino, Arduino Nano kullanmıştım. Arduino Nano'muz da burada. Ee, onu da hemen poşetini yırtalım. Şöyle. Pinleri bozulmasın diye böyle bir sünger içine getirilmiş. Arduino Nano'muz. C üç yüz kırk çipi burada. Yine aynı yerine koyalım. Pinleri bozulmasın diye. Sanırsam koyamadım. Bir dakika, buraya değil buraya.
Tamamdır. Şimdi yine listemizden devam edelim. Ee, bir çarpı kırk yüz seksen derece dişi header bir adet sıfır virgül yetmiş dokuz kuruş. Çok ucuzdu. bir lira bile değil. O da burada. Kendisi. Gördüğünüz gibi kısa bacak, uzun bacağa hiç gerek yok. bir çarpı kırk yani kırk adet. Devam edelim. beş milimetre şeffaf beyaz led. Zaten beyaz ledin şeffafı olur. Bilmiyorum başka rengi var mı? Ee, beş adet aldım. Bundan tanesi on yedi kuruş. Toplam seksen üç kuruşa geliyor. Böyle. beş tane ledimiz var. Altına bir de kargo entegrasyon yazmışlar. O da kargosu da sekiz otuz dokuza geldi. Ee, mal hizmeti yetmiş üç lira. Yani bunların hepsinin toplamı direnç nokta net'ten aldıklarımız yetmiş üç lira. Ee, ka-, kargo ile beraber seksen altı virgül otuz üç lira. Diğer lehim pompası sanırsam on üç liraydı benim aldığımda. on dört liraydı. Bunların yine açıklamalara linkini bırakacağım. Yardımcı elimiz elli liraydı. Dediğim gibi hepsinin linki açıklamada. Ay şunu sıkmamışız ya. Şöyle vidasını tam sıkalım, artık hiç oynamaz. Tamamdır. Ee, bir de joystick vardı. Joystick'imiz de sekiz liraydı. yedi doksan dokuz. Yani, e, Trendyol'dan aldıklarımda toplam elli, e, yardımcı kol, sekiz joystick, elli sekiz, on ikide bunu saysak yetmiş de oradan geliyor. Bunun da kargo maliyeti vardı. on lira, seksen liraya geldi bana toplam. Yani ikisi yüz altmış altı lira. Hemen şu ben makaronlarımızı ölçüp geliyorum. Makaronlarımızı ölçtüm. Kırmızı olan iki metre on beş santim, siyah olan iki metre. Yani bana bayağı fazla göndermişler. Buradan direnç nokta net'e de çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup video like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bunların hepsi açıklamalarda var. Görüşürüz.